Hadi gidin yüzünüzü yıkayın. Hadi. Aa. Nurdan Hanım.
Kim?
Ferhunde'nin annesi geldi.
Aa.
Leyla da inmedi bak. Yalnız bıraktı Sedef'i. Leyla!
Biri geldi.
Aa, Ali Rıza.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Ziyarete gelmedim. Sizinle konuşmak istiyorum.
Buyurun.
Özel olarak konuşabilir miyiz?
Nehir Hanım yabancımız değil.
Biliyorum. Nehir Hanım'ın da Sedef Hanım'ın da bahislerini çok duydum.
Buyurun içeri geçelim. Buyurun.
Hadi Sedef.
Gidiyor musunuz?
İşimiz gücümüz var anca.
Görüşürüz. Güle güle.
Güle güle.
Hadi yavrum, görüşürüz.
Niye geldi bu şimdi? Ne istiyor?
Ferhunde göndermiştir.
Önce şunu söyleyeyim. Ferhunde'nin buraya geldiğimden haberi yok.
Bugüne kadar vazifesini tam yapamamış bir anne olarak telafi etmek umuduyla geldim. Çok yalnız bıraktım Ferhunde'yi, doğru. Ama bu onun arkasında olmadığım anlamına gelmez.
Ferhunde artık bizi hiç ilgilendirmiyor hanımefendi. Sildik biz onu, sildik.
Hayriye, müsaade et canım.
Ben sizlere çok güvenmiştim. Ona gerçekten bir anne, bir baba olacağınıza inanmıştım. Olanları bu yüzden kabullenemiyorum.
Biz de efendim, biz de. Aklımız hafsalamız almıyor.
Ferhunde evliliğini yürütebilmek için çok fedakarlık yaptı. Çok şeye katlandı. Sesi çıkmıyor diye ezdiniz o kadar.
Ay üstüme iyilik sağlık.
Onu başından beri istemediğinizi biliyorum. Şevket'in size rağmen evlendiğini de. Ama onlar birbirlerini seviyorlar. Yazık değil mi? Niye ayırıyorsunuz?
Biz mi? Tövbe tövbe.
Bakın, yol yakınken bir daha düşünün lütfen. Çekilin aradan. Bırakın çocuklar mutlu olsun.
Onların arasına giren biz değiliz Nurdan Hanım. Başkaları, başkaları.
Bir dakika Hayriye.
Söyleyelim de bilsin Ali Rıza bizi suçluyor bak.
Sakin ol. Sakin ol.
Hayriye Hanım, yıkılan bir yuva. Yıkılan kızımın hayatı. Tabii ki suçlayacağım. Tabii hesap soracağım.
Hey Allah'ım ya Rabbim.
Anlaşılan Ferhunde Hanım olayı size yanlış nakletmiş. Çok kötü günler geçirdik ailece. Bir sürü şey yaşadık. Sonunda bu noktaya geldik. Ama inanın Şevket'le aralarındaki anlaşmazlıkta bizim dahil olmadık hiç.
Birbirlerini seviyorlar.
Evlilikleri boyunca ona nasıl davrandığımızı anlatacak değilim. Kendimizi aklamaya hiç ihtiyacımız yok. Ama size şu kadarını söyleyeyim ki bu evliliğin bitmesinin tek sebebi Ferhunde Hanım'dır. Sebebini ben söyleyip de incitmek istemiyorum sizi. Ferhunde Hanım'a sadece doğruları duymak istediğinizi söyleyin. Israr ederseniz gerçeği öğrenirsiniz.
Açık konuşun Ali Rıza Bey. Lütfen. Ne yaptı benim kızım?
Ben söyleyeceğimi söyledim. Gerisini Ferhunde Hanım'la konuşun.
Yazık, kadıncağızın bir şeyden haberi yok tabii. Hesap sormaya gelmiş.
Bizi nasıl anlattı, nasıl kötülediyse.
Bir de çekilin aradan, bırakın çocuklar mutlu olsun demez mi? Kan beynime sıçradı. Sayıp dökecektim rezilliklerini ama babanız bırakmadı.
Olur mu Hayriye? Bir annenin yüzüne söylenecek şey mi?
Ama o bize kafa tutmuş.
Çocuğunu korumak için geldi buraya kadar. Müdafaa etmek için. Haklı sanıyordu, ne bilsin. Benim de dilimin ucuna geldi ama tuttum kendimi. Başka birinden böyle bir şey duymak çok acı verir. Çok yaralar insanı. Utancını katlar. Bizden olmasın ama. Kızına sorsun, öğrensin işin doğrusunu.